Annesiyle oğlunu ayırdıktan sonra nasıl mutlu yaşarım ben, söyler misin?
Her şeyden önce onlardan ayrılmalıyız. Her neyse, derler ki mesafeler sevgi yaratır. Göreceksin, kesinlikle şoka girecekler ve hatalarının farkına varacaklar. Sonunda da her şey yoluna girecek. Ve sonra bana kararımın doğru olduğunu söyleyeceksin.
Abi.
Ne oldu?
Abi seninle konuşmak istiyorum.
Geliyorum.
Rahil. Rahil lütfen onları affet Rahil. Hatalarının farkına vardılar onlar. Lütfen bunu yapma lütfen.
Bazı hatalar affedilemez. Bu süreçte aynı acıyı yaşamak zorunda kalsak bile onları cezalandırmalıyız. Ailemin benimle tartıştığı yeter. Sen benimle olmalısın.
Tamam. Sabah gideceğiz. Söz veriyorum sana, söz veriyorum. Sabah gideceğiz, şimdi değil, tamam mı?
Karar verildi, gece kalsak bile sonunda gitmek zorundayız.
Rahil, Rahil lütfen. Lütfen yapma bunu. Lütfen Rahil. Lütfen, lütfen yalvarıyorum.
Seni seviyorum, seni acı içinde görmek istemiyorum. Ama böyle kalamam. Geri döneceğim. İnan bana döneceğim.
Neden akşam yemeğine gelmedin? Babam seni aramaya geliyordu. Ben ve annem onu durdurduk.
Bunu nasıl yaptın Sabah? Acınızı gizleyip normal davranmayı söylesene ne zaman öğrendin?
Bunu babam ilişkimize hayır dediğinde öğrendim. Acıya katlanmak zorunda kaldığımda neden şikayet edeyim? Her neyse. Babamın senin ve benim yüzümden suçlu hissetmesini istemiyorum. Benimle olmanı istiyorum Cihan Zayıp.
Hayat bizi nereye getirdi değil mi Sabah? Senden ayrılıyorum ama gene benimle birliktesin. Karşılığında ne alacağım Sabah?
Aşkta geri dönüş yoktur Cihan Zayıp. Bilemiyoruz. Kim ne alır, kim ne verir bilemiyoruz.
Ha. Evet, aşkta ikimizin de katlanmak zorunda olduğu bir ceza vardır.
Şakel, biliyorsun, kararımı verdiğimde bunu değiştirmem.
Abi, annemi düşünmen gerekiyor. Sensiz nasıl yaşayacak o?
Ona hiçbir şey olmaz. Evden gidiyorum, dünyadan değil. Sizleri ziyaret etmeye devam edeceğim.
İyi de peki ya düğünüm ne olacak?
Bu yüzden endişelisin. Lütfen endişelenme. Kimse endişelenmesin. Düğününüzün sorumluluğunu aldım ve yerine getireceğim.
Abi onun için söylemedim.
Yeter. Duyduğum her şey yeterli. Anneme iyi bak, o çok gerildi.
Abi.
Anne.
Neden buradasın şimdi?
Anne ben...
Yeter, bırak. Ne olursa olsun. Tüm bu dram sizin yüzünüzden. Senin yüzünden oğlum beni ve bu evi terk ediyor, anladın mı beni?
Hayır anne. Gidemez. Ben gitmesine izin vermem. Onunla konuşacağım.
Şimdi durmaz hanımefendi. Senden başka kimseyi umursamıyor. Oyununu gerçekten güzel oynadın. Buradan kaybolun. Gidin!
Tamam, hazırlık bitti. Sanırım baban da birazdan gelir, değil mi?
Anne, bunu alacağım.
Nimra, elin ağrıyordu ama...
Merak etme anne, yapacağım.
Emin misin canım? Tamam o zaman.
Hey hey, ne oluyor, bir dakika, durun durun. Burası bir morg değil, neden bu ölüyü buraya getiriyorsunuz?
Kardeşim, kimlik kartında bu adres yazıyordu. Bu yüzden buraya getiriyoruz. Kimliğinde Rahil yazıyor.
Bir dakika, kim?
Rahil efendim, Rahil.
Ne? Abi?
Evet. Burada durun.
Anne? Anne, buraya gelmen gerekiyor. Kimliğine iyice baktınız mı?
Anne! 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 Anne!
Hayır. Hayır, bu olamaz. Şakel. Bu senin kardeşin olamaz. Şakel. Bu senin kardeşin olamaz.
Bu olamaz.
Bu benim Rahil'im değil. Bu benim oğlum değil, hayır. Aa, Rahil'im. Rahil, Rahil, Rahil oğlum. Ah Şeker. Ona bakın, bu olamaz. Gözlerini aç Rahil. Sayza benimle konuşmuyor. Konuşmuyor benimle Rahil.
Abi, bu olamaz. Bu olamaz.
Rahil benimle konuş. Rahil benimle konuş. Annenle konuş canım. Beni böyle bırakıp gidemezsin Rahil. Bu nasıl olabilir <laughs> oğlum? Oğlum beni nasıl böyle bırakır? Hayır, hayır. Bırakamaz. Hayır. Hayır bebeğim.
Anneciğim, babama ne oldu?
Oh.
Baba, baba kalk. Baba neden kalkmıyorsun? Büyük anne bakın. Babama ne olmuş?
Rahil beni bırakma. Hayır bırakma. Oğlum beni bırakma oğlum.
Amca, amca bak babama ne oldu? Neden kalkmıyor babam? Neden kanıyor her yeri?
Babaya hiçbir şey olmadı.
Bugün bana tüm endişelerini ver. Bugün tüm endişelerimizi bu okyanusta boğacağım. Ve bugünden itibaren yeni bir hayata başlayacağız. Sen ve benim olduğumda yeni dilekler, yeni yaşam, yeni başlangıçlar olacak. Sen ve ben olacağız. Başka kimse olmayacak. Sana söz veriyorum. Asla yanından ayrılmayacağım. Söz veriyorum. Her zaman.
Anne, anne babama ne oldu? Anne, babama ne oldu söylesene. Anne, söyle bana babama ne oldu?
Ne oldu? Neden yemek yemiyorsun? Güzel değil mi? Tanrı asla yalan söylememe izin vermesin. Herkes benim yemeklerimi övüyor.
Bana ne olduğunu bilmiyorum. İçimde bir sıkıntı var. Ofiste de düzgün çalışamıyordum. Bu yüzden eve geldim. Ama nedenini bilmiyorum. Çok garip. Garip hissediyorum Fahira.
Hiç endişelenme. Benimle birliktesin. Strese girmene gerek yok.
Hiçbir şey anlamıyorum. Gidip Sara'yla konuşmam gerektiğini düşünüyordum. Onun evine gitmek istediğini söylüyordun değil mi?
Çok talihsizim ben. Bu eve geldiğimden beridir görümcem benim için büyük bir sorun haline geldi. Onu çok büyük zorluklarla evlendirdik. Şimdi huzur içinde yaşayacağımı düşündüm ama hayır, o hala burada. Kendi olmadan bile.
Hey, nereye gidiyorsun? Tamam, otur. Neden bana kızıyorsun? Ben ne yaptım ki?
Tamam, bana yağ çekme.
Tanrı'ya yemin ederim ki sana yağ çekmiyorum Fahira.
Ne söyleyeceksin?
Benimle dondurma yemeye gelir misin?
Hemen hazırlanayım.
Bak Kavi, çok işimiz var. Yarın önce kuyumculara, sonra mağazaya gitmemiz gerekiyor. Halletmemiz gereken çok iş var. Hepsini yapacağız.
Yeter artık hanımefendi. Bütün pazarı satın mı alacaksınız?
Sonuçta evleniyor. Düğünde eksik bir şey hissetmemeli. Ben kızıma her şeyimi vermek isterim.
<laughs> Bak bu yeterli. Onlar için de bir şeyler bırak.
Bu sadece bir ön izleme. Son taslağı daha sonra yapacağım beyefendi. Bunlar daha ne ki oho.
Bu sadece bir ön izleme mi?
Tabii ki.
<laughs> Bak bu saatte kim arıyor olabilir? Aa, Şakel arıyor. Evet canım, dinliyorum. Ne? Tanrı'ya aitiz ve ona geri döneceğiz.
Ne oldu?
Aa, bak biraz sabırlı ol. Lütfen sabırlı ol. Yakında orada olacağız.
Ne oldu Kavi, söylesene, kim öldü?
Şakel'in abisi Rahel bir araba kazasında ölmüş.
Ne? Ama Kavi, daha küçük çocukları var onların.
Ölüm yanında daha kaç kişi olduğunu hiç düşünmüyor. O sadece Her neyse. Çabuk gel, arabayı çıkaracağım hadi.
Tamam canım, Şakir'in evine gidiyoruz. Şu anda bize ihtiyaçları var. Lütfen kapıyı arkamızdan kilitle, tamam mı?